İki kıtadan oluşan şehri azam İstanbul kaşiflerine bu güzel günden selamlar. Boğazlarıyla, doğasıyla, tarihiyle cennetten manzaralar sunan güzel İstanbul'un güzel tepelerinden birinde bugün keşfi diyar edeceğiz. Edebiyatımızın çok kıymetli ismi Tevfik Fikret'in kendi tasarladığı ve bir dönem yaşadığı, bölgeye ismini veren Aşiyan Müzesi'ni keşfedeceğiz şahane bir İstanbul manzarası eşliğiyle. O zaman başlasın sanat yolculuğumuz.
İki Kıta Bir Şehir'den herkese merhabalar efendim. Bu hafta sizleri İstanbul'un en güzel manzarasını sunan bir tepeden karşılıyoruz. Neredeyiz? Aşiyan Müzesi'ndeyiz. Edebiyatımızın çok kıymetli ismi Tevfik Fikret bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz on beş tarihinde bu muhteşem evde yaşadı. Sizlerle birlikte bu müze evini keşfedeceğiz. İçeride onun eşyaları var, onun odası var, onun havası var. Birazdan keşfimize başlayalım. Muhteşem de bir deniz manzarası var. Gerçekten e, dize dize yazı yazdıracak, ilham verecek bir manzaraya sahip. Hiç vakit kaybetmeden turumuza hep birlikte başlıyoruz.
Türkiye'de açılmış ilk edebiyat müzesi özelliği taşıyan Aşiyan Müzesi, önce Edebiyat-ı Cedide ismiyle açılıyor ve zaman içerisinde evin gerçek sahibi Tevfik Fikret özelinde yeniden tasarlanarak Edebiyat Müzesi fikrinde koleksiyona katılan diğer edebiyatçılarımızın da şahsi eşyaları yeniden değerlendirilerek belli odalarda yer verilmesi üzerine Aşiyan Müzesi ismiyle bugün ziyaretçilerini ağırlıyor.
Evet, Aşiyan Müzesi'ne giriş yaptık ve bizi salon karşıladı. bin dokuz yüz altı yılında Tevfik Fikret'in mimarisini çizdiği ve iç dekorasyonunu yaptığı salon işte burası. bin dokuz yüz on yılında nasıl iç dekorasyona sahipse daha sonra restorasyon yapılarak yine aynı forma getirtilmiş. Buradaki mobilyalar yine o döneme ait, duvarlardaki pek çok tablo yine kendisine ait. Bir şömineli oda bulunuyor. Burada kış aylarında otururmuş ve babasının anısını yaşatmak için e, korurmuş bu odayı ve babasının anısına ait e, müzede e, detaylar, tablolar ve eşyalar bulunuyor. Kendi balmumu heykeli var burada, yine çok önemli ve bir sis tablosu var. Onun da detaylarını vereceğiz şimdi birazdan. E, işte salonu da giriş yapar yapmaz e, sizi karşılamış bulunuyor.
Salona girdiğinizde çok etkileyici bir detay sizi bekliyor olacak. Tevfik Fikret'in balmumu heykeli. Öldüğü gece bin dokuz yüz on beşte yüz maskı alınıyor, ölüm maskı ve o masktan esinlenerek işte, e, bu balmumu heykeli tasarlanıyor ve bu nedenle de gerçeğiyle çok yakın. İlk yüz maskı literatüre giriyor Türkiye'de ve ilk kadın ressam Mihri Hanım tarafından alınıyor. E, işte burası en etkileyici detaylardan biri. Adeta Tevfik Fikret sanki evine gelmişsiniz ve sizi karşılamış gibi karşınızda duruyor. Evet, Tevfik Fikret'in balmumu heykelinin hemen yanında kocaman bir tablo görüyorsunuz. Tevfik Fikret'in Sis şiirinden esinlenerek yapılmış bir İstanbul silüeti. Dikkatlice baktığınızda Galata Köprüsü, Sultanahmet ve Ayasofya'yı görüyorsunuz. Ee, yine bu tabloda Osmanlı'nın son halifesi Şehzade Abdülmecit Efendi tarafından yapılmış ve hemen altında da imzası bulunuyor. Kadim dostum Tevfik Fikret'e diye e, ve tuğrası bulunuyor. Bu tabloda yine e, müzenin en şahane eserlerinden.
Sarmış ufuklarını senin gene inatçı bir duman. Beyaz bir karanlık ki gittikçe artan. Ağırlığının altında her şey silinmiş gibi. Bütün tablolar tozlu bir yorgunlukla örtülü. Tozlu ve heybetli bir yorgunluk ki bakanlar onun derinliğine iyice sokulamaz, korkar.
Evet, Aşiyan Müzesi'nin odalarını keşfetmeye devam ediyoruz. Burası Tevfik Fikret'in yaz aylarında kullandığı oda. Hemen arkamda görmüş olduğunuz tablolar Edebiyat-ı Cedide döneminin sanatçılarına ait ve Tevfik Fikret edebiyatçı dostlarını işte bu odada ağırlıyordu. Hemen sağ tarafta da bir bölüm görüyoruz, oturma bölümü. Tevfik Fikret o dönemde nasıl kullandıysa aynı eşyalar, aynı tasarımla ve aynı düzenle ziyaretçileri karşılıyor bu odada.
Recaizade Mahmut Ekrem'in son halife Abdülmecit Efendi tarafından yapılmış tablosu bu bölümde yer alır ve bu odada Tevfik Fikret'i ziyarete gelen edebiyatçılarımızla sohbet ettiği bilinmektedir. Müze ile ilgili çok güzel bir detaydan daha bahsedelim. Tevfik Fikret ve eşinin ve kimi zaman da sadece dekorun fotoğrafını çektirmiş ve o fotoğraflara müze içerisinde duvarda yer verilmiştir. Bir dönem müzeye dönüştürülse de müze son restorasyonla o fotoğraftaki görünüme ve yine o güne ait eşyalarla yeniden düzenlenmiş. bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz on beş tarihleri arasında dekorasyon nasılsa bugün de aynı eşyalar ve aynı dekorasyon karşınızda işte. Tam da o tarihe, o anlara gitmenizi sağlıyor işte bu detay.
Farklı odalara geçtiğiniz her yerde duvarlarda sizleri resim tabloları karşılıyor.
Evet, Şair-i Azam Abdülhak Hamit Tarhan'ın odasındayız. Son eşi tarafından bin dokuz yüz otuz yedi yılında vefatının ardından kişisel eşyaları belediyeye satılıyor ve bin dokuz yüz kırk yılında Aşiyan Müzesi'nin e, müze olarak tasarlanma fikrinin ardından işte bu koleksiyon e, müzeye dahil ediliyor ve bu odada ona ait olarak ziyaretçileri karşılıyor. Evet, Şair-i Azam Abdülhak Hamit Tarhan'ın odasından ayrıldık ve bir küçük oda daha onun için ayrılmış. Nişanları, üniforması ve aile büyüklerinin resimleri de yine bu odada sergileniyor. Evet, evin en alt katındayız. En alt katta görmüş olduğunuz gibi yemek odası, çamaşırhane, mutfak ve şair Nigar Hanım'a ait eşyaların bulunduğu bir oda bulunuyor. İşte burada duvarlarda görmüş olduğunuz tablolar Tevfik Fikret'e ait ve yine yemek takımları da o dönemde ailecek oturdukları sofrada kullandıkları yemek takımları olarak ziyaretçilere sergileniyor.
Keyifli yemek sohbetlerinin tadını hala atmosferinde yaşatan bir yemek odası.
Evet, alt katı sizlerle birlikte keşfetmeye devam ediyoruz. Yemek odasının ardından mutfak bölümüne geldik. Hemen aşağıda bir tünel bulunuyor. Burası e, kilerde bütün yiyecekler, içecekler orada muhafaza ediliyordu. Ve hemen burada da bir pencere görüyorsunuz. E, Tevfik Fikret'in Sokrates'e olan hayranlığından dolayı Sokrat'ın Penceresi adını verdiği e, bir mağara girişini andıran pencere, o meşhur pencere de işte burası. E, alt kattan bu kadar güzel bir manzara da herhalde yalnızca bu evde vardır. Evet, mutfağın ardından çamaşırların yıkandığı çamaşırhaneye geldik. Hemen arkamda görmüş olduğunuz kazan o dönemden bu zamana kadar korunarak kalmış. Hemen diğer tarafta da çamaşırların durulandığı e, çeşme ve küvet bulunuyor. İşte bu alan hemen mutfağın karşısında yer alıyor.
Evet, Aşiyan Müzesi aynı zamanda Edebiyat Müzesi olarak açılmıştı ve farklı edebiyatçılara ait müze içerisinde bölümler oluşturulmuş. Burası da Namık Kemal ve oğlu Ali Ekrem Bolayır'a ait şahsi eşyaların bulunduğu bölüm.
Yüksel ki yerin bu yer değildir. Dünyaya gelmek hüner değildir. Namık Kemal.
En alt katta son olarak ziyaret edeceğiniz küçük bir odayla karşılaşacaksınız. Tanzimat döneminin ilk kadın şairi şair Nigar Hanım'a ait bu odada onun eserleri sergileniyor ve kütüphanesi bağışlanmış ve o dönemin çok entelektüel kadınlarından biriydi kendisi. Ee, onun şahsi eşyaları ve kütüphanesi de işte burada yakından görmeniz için sergileniyor.
Yegane sevdiğin alemde ben miyim şimdi? Sahi ben miyim artık muhatabı aşkın? Şair Nigar Hanım.
Evet, evin en üst katına gelmiş bulunmaktayız. Tevfik Fikret'in çalışma odasında sizleri karşılıyoruz. Üst katta banyo, çalışma odası ve yatak odası bulunuyor. Burada da yine duvarlardaki tablolar çoğu Tevfik Fikret'e ait ve mobilya tasarımları da yine kendisine ait. Evet, çalışma odasında çalışma masasının hemen karşısında da kütüphane bulunuyor. Hemen bu kapıdan, görmüş olduğunuz arkamdaki kapıdan da öğretmenlik yaptığı Robert Koleji'ne Asma Köprü'den bir geçiş bulunuyor.
Çalışma masasının hemen karşısında yer alan kütüphane bölümünde görmüş olduğunuz kapıdan öğretmenlik yaptığı Robert Koleji'ne bir asma köprüyle geçiş yapardı Tevfik Fikret. Bir dakikalık uzaklıkla işine ulaşırdı. İşte tam da bu nedenle hemen okulun dibinde bulunan arsayı alarak yuvasını kurmuştu.
Evet, Tevfik Fikret'in yatak odasında karşılıyoruz şimdi de sizleri. Sağ ve sol tarafta ölüm maskı ve ölüm fotoğrafı bulunuyor ve Türkiye'deki ilk örnekleri olarak kabul ediliyor. Hemen solumda da şahane bir cennete açılan pencere bulunuyor. Uçsuz bucaksız bir deniz manzarası sunan.
Sarmış yine afakını bir dudi münennit. Bir zülmeti beyza ki peyapey mütezayit. Tevfik Fikret, Sis şiiri.
Evet, yatak odasında önemli bir detay daha var, ondan bahsedelim. Tevfik Fikret'in vefatıyla bin dokuz yüz on beş yılı itibariyle Türkiye'de ilk kez anma toplantıları düzenleniyor ve üçüncü anma toplantısında Mustafa Kemal Atatürk de işte bu evi ziyaret ediyor ve taziye defterine Tevfik Fikret'in imzasını koyuyor. İşte burada ziyaretçiler o defteri yakından da görebiliyor. Evet, Aşiyan Müzesi'nin bahçe bölümündeyiz. Hemen arkamda Tevfik Fikret'in mezarı bulunmakta. Vefatından kırk altı yıl sonra bin dokuz yüz altmış bir yılında Eyüp'ten buraya getiriliyor mezarı. Hemen bir arka sette e, taş oturma grupları var. Yine Tevfik Fikret'in tasarımıyla. Bir arka sette de süs havuzu bulunuyor. Kendi şiirini kazıttığı ve Üç Güzeller ismini verdiği selvi ağaçları da yine bu bahçe içerisinde.
Bu güzel bahçede sohbetler edilir, doğa içerisinde bir İstanbul manzarasıyla mola verilirmiş hayata. Tevfik Fikret burada kalmaya devam ediyor işte.
Evet efendim, iki kıta bir şehirde bu haftanın sonuna geldik. İstanbul'un şahane bir konumuna yerleştirilmiş Tevfik Fikret'in eviydi işte bugünkü gezi rotamız. Birlikte sizlerle keşfettik ama muhakkak siz de gezi listenize bu şahane müzeyi, Aşiyan Müzesi'ni ekleyin diyoruz. Ve bu haftalık efendim sizlere veda ediyoruz. Her zaman söylerim, İstanbul eğer onu yaşayabiliyorsanız güzel. Yeniden karşınızda olmak üzere, hoşça kalın.
Hem hüzünlü hem de keyifli bir yolculuk oldu. Ülkemizden ne değerler göçüp gitti de hatıraları kaldı, mısraları kaldı, duyguları kaldı. Türk edebiyatına değer katan başta Tevfik Fikret olmak üzere bütün edebiyatçılarımızın ruhları şad olsun. Biz kaleminizden düşenleri korumaya, sevgiyle okumaya devam edeceğiz. Hatıralarla dolu Aşiyan Müzesi'ne, bu güzel İstanbul manzarasına veda vakti geldi. Yeniden güzel İstanbul'umuzun farklı bir yerinde karşınızda olmak üzere. Keşfedecek daha çok yer var. Birlikte olsun, unutulmaz olsun.